Sabahın erken saatlerinde kekiği kazana koyduk. Altını yaktık. 4-5 saatte kaynadı. Şimdi almaya başladık. 8 saatte oluyor. Tamamıyla çıkıyor, bitiyor. En az 300 derecede kaynatıyoruz kekiği. Çıkarıyoruz yağını. Eskiden küçük kazanda yapıyordum. Şimdi büyüttük. Bu sistemi kendim tasarladım ve bu şekilde devam ediyoruz. Oldukça zahmetli bir iş. Bu kekik yağı çıktıktan sonra kekik su, yağ su karışık çıkıyor. Bunu ayrıştırıyoruz ayrıca. Oldukça zahmetli yani.